Merhabalar, ben Mehmet Bıçakçı. Üstün Zekalı Podcast'in ikinci bölümüyle birlikteyiz. İlk bölümde zeka nedir sorusundan yola çıkan zekanın muhtemel tanımlarını ve ölçülmelerini konuşmuştuk. Bu bölümde ise üstün zekalılık nedir sorusuna verilmiş yanıtları derlemeyle oluşturduğum ana başlıkları anlatacağım. Yine önce biraz tarihi inceleyeceğim. Devamında üstün zekaya dair felsefi ve teorik görüşlerin bir derlemesini yapacağım. Bu derlemeleri oluşturan her bir temel görüşü ileride ayrı birer bölüm olarak anlatacağım. Çünkü her biri çok geniş ve tartışmalı. Türkiye'de zeka ve üstün zekaya dair oldukça fazla yanlış inanış olmasından dolayı en derinlere kadar inmem gerekiyor. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız iki büyük deprem sonrası düşünme becerisinin önemi, üniversitelerin kıymeti ve bilimi rehber almanın gerekliliği üzerine çok konuşuldu. Bir yandan da neden sonuç ilişkisi kurma konusunda aydınlanmadan nasibini almamış söylemler üretildi. Ekranlarda ve popüler bilim kanallarında sıklıkla zekanın, yeteneğin ve eleştirel düşünmenin öneminin farkında olarak yapılacak bir eğitim paradigması geçişinin elzem olduğu vurgulandı. Bugün bu paradigma geçişine temel oluşturabilecek konulardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Üstün zekalar eğitimine giriş kitaplarının çoğu tarihsel perspektif sunarak başlar. Sonrasında bu alandaki felsefi görüşlere değinir. Öyle ki felsefecilerin çoğu eğitim hakkında görüş belirtmiştir. Aristoteles, Platon, Jean-Jacques Rousseau, Nietzsche ve daha fazlası. Bazıları ise spesifik olarak üstün zekaya ve üstün zekalıların özellikleri ve eğitimleri üzerine düşünmüştür. Bunun nedeni Platon'un devletinde de görebileceğimiz üzere üstün zeka tarih boyunca felsefi ve politik tartışmalarla değerlendirilmiştir. İslam felsefesine baktığımızda da Platonvari bir nübüvvet teorisi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla neyin üstün zeka olarak tanımlanacağı ve hangi özellikleri üstün zeka göstergesi olarak kabul edeceğimiz bu kavram için benimsenen felsefi ve politik görüşlerle yakından ilişkili hale geliyor. En güncel paradigmada zeka ve yeteneğin bağlamsallığının ve kültürelliğinin altı çokça çiziliyor. Örneğin Sternberg iki bin dörtte yaptığı bir araştırmada Kenyalı ve Eskimo çocukların çevreye uyum sağlama odaklı becerilerle ve Avrupa merkezli zeka anlayışına göre hazırlanmış testler ile değerlendirilmesine odaklandı. Bitkileri kullanarak sıtmayı tedavi etme ve karla kaplı bir tundrada köyler arasında yolunu bulabilme gibi pratik becerilerde üstün performans sergileyen çocuklar zeka testinden düşük puan aldığında bu çocuklar üstün zekalı değildir demek ne kadar doğru. İşte Sternberg Bu soruyu sordu. İlk bölümde adından sıkça bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi Lewis Madison Terman'ın boylamsal çalışmasına bakalım ve üstün zekanın ve üstün zekalı olarak tanılanmayı tartışmaya bir sahne oluşturalım. Terman, Kaliforniya'da üstün zekalı öğrencileri tanılamak için bir proje başlatıyor. Bu başlangıç sonrası farklı yıllarda yapılan takip ölçümlerinin yayınlandığı beş cilt Genetic Studies of Genius isimli rapor üretiliyor. İlk rapor bin dokuz yüz yirmi beşte hazırlanıyor. İkincisi ise önceki bölümde bahsettiğim Cox'un retrospektif çalışması temel alınarak hazırlanıyor. Dehanın kalıtımsal çalışmaları olan başlığından da görebileceğimiz üzere zeka kalıtımsal bir özellik olarak değerlendiriliyor. Yine ilk bölümde bahsettiğimiz Francis Galton'dan ve Spearman'dan yola çıkan bir zeka anlayışı söz konusu. Tanılamanın ilk aşamasında öğretmenler öğrencilere aday gösteriyor. Öğretmenlere bir form veriliyor ve sınıftaki en zeki üç öğrenciyi ve onları zeki yapan özelliklerini yazınız gibi oldukça üstünkörü bir değerlendirme yapmaları isteniyor. Ayrıca takip için dokuz farklı veri türünden de faydalanılıyor. İkinci adımda sınıflardan seçilen öğrencilere okul bazında bir tarama yapılıyor. Üçüncü adımda ise Stanford Binet zeka testinin kısaltılmış versiyonu uygulanıyor. Bu testte her yaş grubu için bazı becerilerde yeterlilik aranıyor. Örneğin dört yaş için farklı boylardaki çizgilerin uzunluklarını karşılaştırma, on yaş için verilen görsellerdeki absürtlükleri tespit etme gibi görevler yer alıyor. Bu tanılamadan sonra seçilen öğrenciler uzun yıllar boyu takip ediliyor. İlerleyen bölümlerde bu çalışmayı referans göstererek yine bu çalışmanın farklı bulgularını tartışacağım. Çünkü bu çalışma oldukça önemli. Terman'ın çalışması hataları ve eksikliklerine rağmen üstün zekalılar eğitiminin temellerini oluşturmuştur. Lakin bugün literatürde Terman'ı tüm katkılarına rağmen öjeni ve ırkçılık içeren söylemleri ve uygulamaları dolayısıyla geriye dönük cancel'lama hareketi var. Ben tarihi ve bilimi kendi dönemi içerisinde değerlendirmeyen bu yaklaşımı benimsemiyorum. Tıpkı Aristoteles'i kölelik ve kadınlar hakkında söyledikleri dolayısıyla cancel'lamadığım gibi Terman'ı da kendi dönemiyle değerlendiriyorum. Evet, Terman hatalıydı. Fakat bilim de Kuhn'cu bakarsam paradigma değişimleriyle ilerliyor. Ben bu bölümde yaptığı hatalarla bize çok şey öğreten Terman'ın çalışmasında üstün zeka olarak tanılanmayan iki öğrenciden bahsedeceğim. Shockley, Terman'ın kriterlerine göre yeterince zeki olmadığı için üstün zekalı olarak tanılanmıyor. Fakat Caltech'te lisansını, M I T'de doktorasını bitiriyor. Transistörün geliştirilmesinde önemli katkılar sağlıyor. Dahası bin dokuz yüz elli altıda Nobel Fizik Ödülünü kazanıyor. Tarihsel denk gelişleri sevdiğimi söylemiştim. Buradaki denk geliş ise oldukça ilginç. Transistörle açılan yeni elektronik gelişim çağının başlangıç yeri olan Silikon Vadisi'nin iki kurucusu olduğu söylenir. Bunlardan biri William Shockley, diğeri ise Frederick Terman. Evet, soy isim tanıdık. Frederick Lewis Madison Terman'ın oğlu. Terman tarafından tanılanmayan Shockley, Terman'ın oğluyla birlikte Silikon Vadisi'ni kuruyor. Nobel ödülü alıyor. Tanılanmayan bir diğer isim ise Luis Alvarez. bin dokuz yüz on birde doğan Alvarez, bin dokuz yüz altmış sekizde Nobel ödülü kazanıyor. Manhattan Projesi'nde çalışıyor. Albert Einstein ödülünü alıyor ve bin dokuz yüz seksende oğlu Walter Alvarez'le birlikte dinozorların yok oluşunun dünyaya çarpan büyük bir asteroid dolayısıyla olduğunu öne sürdükleri Alvarez hipotezini ortaya atıyor. Terman tarafından tanılanmayan bu iki çocuk ilerleyen kariyerlerinde Nobel ödüllü bilim insanları oldular. Literatürde bu iki vaka üzerinden üstün zekaya dair sık sık görüşler üretiliyor. Zekanın ve çabanın yetenek gelişimindeki rolü tartışılıyor. Feynman, ben ortalama zekaya sahip fakat çok çalışan biriyim derken acaba buraya mı değiniyordu? Bu iki kişi Kaliforniya'da, Palo Alto'da doğdukları için, yani bilim ve teknolojinin gelişiminin önemli merkezlerinden birinde doğdukları için mi daha başarılı oldular? Ya da Malcolm Gladwell'in Bill Gates, Warren Buffett, Tiger Woods için öne sürdüğü onların iyi ebeveynleri olması dolayısıyla mı şanslı oldular ve kendilerini geliştirebildiler? Ya da Terman'ın tanılama kriterleri mi yanlıştı? Yoksa üstün zeka diye bir şey yok mu? Nobel ödülü yanlış kişilere mi veriliyor? Sorular gittikçe çoğalabilir. İşte burada felsefe ve tarih bize bazı açıklamaları sunabilir. Böylece sanıyorum ki konuyu üstün zekanın bağlamsal tanımına doğru getirebiliriz. Literatür bize sıklıkla şunu hatırlatıyor. Üstün zekalılar eğitiminde benimsenen teorik yaklaşımdan bu bireylere sağlanan hizmetlere kadar tutarlılık esastır. Dolayısıyla her bir kararın arka planındaki felsefi ve politik görüşler üstün zeka teorilerinden kullanılacak tanılama ölçütlerine kadar sirayet ediyor. Yani eğitimde fırsat eşitliğini her iki yaklaşımdan da tartışabiliriz. Üstün zekalılar eğitim elitist midir? Seçkincilik yaratır mı? Zihinsel bir üst sınıf oluşturmaya mı hizmet eder? Thomas Jefferson bu konuda eşit olmayan insanların eşit muamele görmesinden daha eşit olmayan bir şey yoktur derken çoğu kritikler bunun Jefferson tarzı eğitsel elitizm olduğunu söylüyor. Eşitlik ilkesi herkese eşit muamele etmeyi mi öneriyor yoksa fırsatlara ulaşmada mı eşitlik öneriyor? Literatürü incelediğimde üstün zeka etiketine dair iki algı olduğunu gördüm. Ayrıcalık ve ihtiyaç algıları. Öyle ki Norveç'te hazırladığı doktora tezinde Lemvik'te üstün zekalılar eğitiminin özel eğitim şemsiyesi altında olmasının elitizm suçlamalarından korunmak için üretilen bir diskur olduğunu söylüyor. Türkiye'de de üstün zekalılar eğitimi özel eğitim şemsiyesinin altında. Yani bir öğrenciye ihtiyacı olan eğitimi vermek bir açıdan bireyselleştirilmiş ve kapsayıcı eğitim olabilirken diğer açıdan elitizm olarak algılanabiliyor. İşte burada felsefi olarak nerede durduğumuz önemli. Örneğin iki bin yılında Reiss ve McCoach zeki ama çalışmayan, yani üstün zekalı fakat başarısız öğrencileri öğrenciler eğitim almak istemese de eğitmeli miyiz diye sorarak potansiyel kaybının bireysel ve toplumsal etkilerine dair felsefi bir duruş alınması gerektiğinin altını çiziyor. Kısaca üstün zekalar eğitiminin tüm parçaları birbiriyle uyumlu olmalıdır. En genişten en dara bir sınıflama yapacak olursak felsefi temeller, teorik temeller, tanılama modelleri, tanılama süreçleri, eğitim süreçleri ve eğitimin değerlendirilmesi süreçleri. Üstün zekanın ne olduğuna dair anlayışlarımızda bunlar hem girdidir hem de çıktıdır. Peki tüm anlayışımızı derinden etkileyen temel görüşler neler?
Bu soruyu cevaplarken zekanın biyolojik açıklamalarını bir süreliğine kenara bırakmak gerekiyor. Bu görüşleri kenara bıraktığımızda elimizde kalan açıklamalarda üstün zeka sosyokültürel bir kavram olarak değerlendiriliyor. Yani bu konsepti tartışırken geçmişten bugüne süregelen inanışlar, tanımlar ve anlayışları konuşmak gerekiyor. Önceki bölümde zekanın sıklıkla zeka testlerinin ölçtüğü şey olarak tanımlandığını vurgulamıştım. Zeka teorileri ve zeka testleri arasında maksimum uyumu sağlamanın araştırmacıların ana hedeflerinden biri olduğunu söylemiştim. Kalıtım ve çevre tartışmalarında artık daha sistemik ve bağlamsal yaklaşımların benimsendiğinin altını çizmiştim. İşte burada soru şöyle geliyor. Kenara bıraktığımız biyolojik açıklamaları da hatırlayarak zeka ne zaman biyolojik bir özellik olmaktan çıkar? Bu soruyla birlikte örtük zeka teorileri bize cevap üretmeye başlıyor. Sosyokültürel bir yapı olarak üstün zeka, bireysel ve toplumsal örtük inanışlarımızla şekillenebiliyor. Hangi özelliklerin üstün zeka olduğunu düşünüyorsunuz? Liderlik, güçlü sosyal iletişim kurma, pratiklik, yaratıcılık, yüksek görev bağlılığı, daha belki şans. Burada sıraladığım beceriler da şans bile bazı üstün zeka teorilerinde bir faktör olarak değerlendirilebiliyor. Fakat şimdi yaklaşık dört bin beş yüz yıl önceye gidip bugüne tekrar gelelim. O zamanlarda böyle bir sınıflama var mıydı? Yoksa üstün zeka postmodern bir kavram mı? Snow, bin dokuz yüz seksen ikide yayınlanan Handbook of Human Intelligence kitabındaki bölümünde zihinsel yetilerin bir işe uygun adayların seçimi için test edilmesi uygulamasının ilk kez milattan önce iki bin üç yüz elli yedide Çin'de yapıldığına dair bir yazılı kanıta sahip olduğumuzu belirtiyor. Bu uygun adayların seçim süreci elbette bugün anladığımız şekliyle başlı başına bir üstün zeka tanılaması prosedürü değildi. Aynı zamanda ölçülen zihinsel yetiler sentez, analiz veya yaratıcılık gibi üst düzey düşünme becerileri de değildi. Güçlü bir hafızaya sahip olma gibi Krathwohl'un taksonomisinde daha alt düzeyde yer alan becerilerdi. Fakat eğer üstün beceriler nosyonunun izlerini takip edersek iki bin üç yüz elli yediden yaklaşık beş yüz yıl önceye Gılgamış'a bile varabiliyoruz. Yani mitik ve teolojik eserlerde bile üstün zekaya atfedilen özellikleri görebiliyoruz. Örneğin Gılgamış Destanı'nın birinci tabletinin kırk beşinci satırında dünyaya geldiğinden beri seçkin biriydi Gılgamış ifadesini görüyoruz. Aynı şekilde Babil Yaratılış Destanı'nın ilk tabletinin elli dokuz ve altmış ikinci satırlar arasında Apsu'nun tanrısı ve Marduk'un babası Ea'dan zeki, bilge ve becerikli engin bilgiye sahip Ea güçlü büyülerini zekice hazırladı diye bahsedildiğini görüyoruz. Bu ikisi gibi mitik yazılı eserlerde liderlik gibi sosyokültürel özelliklere atıf yapılırken bugün modern teorilerde de benzer odakları görebiliyoruz. Örneğin Gılgamış'ın doğuştan farklı oluşu Galton'un ortaya attığı Nature or Nurture tartışmasında açıkça Nature'ı işaret eden bir ifade. Peki ya kalıtımsallığı kadar sosyokültürel bir yapı olarak da Üstün zeka hep var mıydı? Yani deterministik bir kavram mıydı? İncil'den de alıntı yapmak gerekirse güneşin altında yeni bir şey yok muydu? Buyurun düşünelim. Doğada üstün zekalılık var mıdır? Bir başka deyişle üstün zeka doğaya uygun mudur? Yoksa bizim icat ettiğimiz bir kavram mı? Kısaca soru şu: üstün zeka etiketi keşif mi yoksa icat mı? Borland gibi üstün zeka araştırmacıları Foucault'un Hapishanenin Doğuşu, Disiplin ve Ceza kitabından yola çıkarak üstün zekanın zihinsel gücü yönetme ve kontrol için bir araç olarak kullanılmak amacıyla icat edildiğini söylüyor. Foucault'dan alıntı yapacak olursam, özgürlükleri keşfeden aydınlanma çağı disiplinleri de keşfetmiştir. Yani aydınlanmanın sloganlarından Sapere Aude bize aklını kullanmaya cesaret et derken aynı zamanda kontrol edilmesi gereken bir gücün ortaya çıktığını da söylüyor muydu? Öte yandan ise Gılgamış'a ve Babil Yaratılış Destanı'nda bahsedilen üstün zekayı çağrıştıran ilkel konotasyonlar, üstün zekalılığın doğal olarak var olduğunu, bizim doğru zaman geldiğinde bu kavramı keşfettiğimizi düşündürüyor. Bu realist görüş, destanlarda bahsedilen üstünlüğün a priori olduğunu iddia ediyor. Bugün bir çan eğrisi üzerinde I Q'nun normal dağılımını gösteriyorsak, bu realist ontolojik görüşle temellendirilebilir. Gauss'un doğadaki normal dağılımı formülize ettiği bin sekiz yüz dokuzda yayımlanan Gök Cisimlerin Hareketleri kitabında bu dağılımın normal olduğu söyleniyor ve doğal olduğu söyleniyor. Aydınlanma öncesinde de olan ve sınıflama yapmaya ihtiyaç duymadığımız zihinsel potansiyel düzeylerini aydınlanma sonrası kontrol için sınıflamış olabiliriz. Yani amacı değişmiş olabilir. Üstün zeka etiketinin icat mı yoksa keşif mi olduğu tartışması tıpkı matematik icat mıdır, keşif midir ya da hukuk bireyi mi korur, toplumu mu korur tartışmaları gibi düşünürlerin başlatıcı sorularından biridir. Biz bu bölümde biyolojik bakış açısını bir kenara bırakmıştık. Sosyokültürel bir kavram olarak üstün zeka etiketinin bir icat olduğunu söyleyebiliriz. Peki zekaya dair bireysel ve toplumsal örtük teoriler neler? Plax'ın tanımına göre örtük teoriler, insanlar da dahil olmak üzere nesnelerin özellikleri ve yapıları hakkındaki a priori inançlardır. Carol Dweck insanların zekanın doğasına yönelik farklı teorileri benimsediğini bildirmiştir. Bu teoriler entity teorisi, yani sabit, varsa vardır ya da incremental, işlenebilir olabilir. Peki sizce zeka sabit mi, artabilir mi?
Entity teorisini benimseyenler başarının yetenekten geldiğini savunurken, inkremental teoriyi benimseyenler başarının çabayla geleceğini savunuyor. Entity teorisinde hata yapmak yeteneksizlik olarak algılanırken, inkremental teoride hata bir öğrenme fırsatı olarak değerlendiriliyor. Felsefecilerin üstün zeka hakkındaki görüşlerine bakalım ve büyük zihinler ne demiş onları inceleyelim. Aristoteles gibi antik Yunan felsefecileri çoğunlukla zekayı doğuştan gelen bir özellik olarak görüyor. Örneğin Sokrates üstün zekayı negatif özelliklerle ilişkilendirip demonik bir yapı olarak ifade ediyor. John Stuart Mill gibi felsefeciler üstün zekalar eğitimini destekleyici görüşler üretiyor. Bu arada şunu belirtmek gerekiyor. John Stuart Mill'in babası James Mill de bir felsefeci. Oğlu doğduğunda ondan bir dahi yapacağım diyor. Eğitimini kendisi üstleniyor. Malcolm Gladwell'in içine doğmak anekdotlarıyla bağdaştırabiliriz. Yukarıda Bill Gates, Warren Buffett ve Tiger Woods'tan bahsetmiştim. Ayrıca Cox'un retrospektif çalışmasına baktığımızda John Stuart Mill'in I Q'sunun iki yüz olarak tahmin edildiğini görüyoruz. Bu bölümü toparlayacak olursak üstün zekalılar biz onları fark etmesek bile hayatlarına devam ederler. Sevgiliniz, babanız, komşunuz üstün zekalı olabilir. Ziglar'ın ortaya attığı üstün zekanın sistemler teorisi net bir üstün zeka tanımı doktrin etmez. Bunun yerine pragmatik bakarak yeteneğin performansa dönüşmesini önceler. İnkremental görüşü benimser, yani ölçüldükten sonra geliştirilmesi için destek sağlanmadığı sürece I Q, testin benimsediği zeka tanımına göre sonuç üreten bir testten çıkan sayıdan ibarettir. Shockley ve Alvarez'den bahsettik. Terman tarafından üstün zeka olarak tanımlanmadığı için bu çocuklar ilerleyen kariyerlerinde aldıkları Nobel ödülünü kazandıran başarılarında zekalarının bir etkisi olmadığını söyleyemeyiz. Üstün zeka etiketi bir icattır. Fakat bu icatta universal kadar partikülerin de rolü vardır. Foucault'un kontrol argümanına ek olarak yine Foucault'un fakat daha geç dönem düşüncelerinden biri olan bir sanat eseri olarak benlik, burada etiketin neden sadece ihtiyaç değil aynı zamanda ayrıcalık algılarında sahip olduğunu açıklamada yardımcı olabilir. Öyle ki sistemler teorisi elitizm tartışmalarında kişinin ihtiyaçlarına cevap verecek en uygun zorlayıcılıkta eğitimin verilmesini önceliyor. Üstün zekayı etiketlemektense öğrenme yolunu etiketlemeyi öneriyor ve genel olarak üstün zeka şu şekilde tanımlanıyor: olağan dışı bir başarı sergileme potansiyeline sahip olmak. Bir sonraki bölümde üstün zekanın tarihini konuşacağız. Enderun'dan, yine Terman'ın araştırmasından, Sputnik'ten, Marland raporundan, yirmi birinci yüzyıl becerilerinden bahsedeceğiz. Görüşmek dileğiyle.